Birçok sürprizimiz olduğunu söylemiştik. Zaten programımıza başlarken onlardan bir tanesi de Cumhurbaşkanlığı Külliyesi Kongre ve Kültür Merkezi'nde Sayın Cumhurbaşkanımızın himayesinde ve misafirperverliğinde burada buluşmuş olduk. Bu önemli bir sürprizdi. İkinci bir sürpriz daha oldu ve Sayın Cumhurbaşkanımız, evet, Sayın Cumhurbaşkanımız salonumuza teşrif buyurdular. Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma Yarışması'nın finali için Kongre ve Kültür Merkezi'nde himayeleriyle bizleri ağırlamışlardı ve şimdi de salonumuza teşrif buyurdular. Hoş geldiler, sefalar getirdiler. Evet sevgili Kur'an dostları, artık birinciyi, ikinciyi ve üçüncüyü öğrenmeye vakti geldi efendim. Ben hiç vakit kaybetmeden bu gecenin öncelikle üçüncü bülbülünü açıklamak istiyorum sizlere. Efendim bu akşam seyircilerimizden 88 puan aldılar. Jürimizin puanı kendilerine 764 puandı ve toplamda 852 puan alarak bu gecenin, daha doğrusu Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma Yarışması'nın üçüncüsü olmuş oldu. Alkışlarınızla Osman Bostancı. Tebrik ediyoruz sizlere. Yüreğinize sağlık. Allah razı olsun. Buyurun efendim. Ve sizleri daha fazla heyecanlandırmadan hemen ikinci olan yarışmacımızı açıklamak istiyorum. Efendim bu akşam seyircilerimizden toplamda 92 puan aldılar. Jürimiz kendilerine 777 puan takdim ettiler ve toplamda 869 puan alarak Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma Yarışması'nın ikincisi oldu. Alkışlarınızla Şükrü Asıl Eren.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yüreğinize sağlık.
Sağ olun.
Buyurun efendim. Ve geldik programımızın birincisini, birinci olan bülbülünü açıklamaya. Bu akşam seyirci hocalarımızdan 89 puan aldı. Jürimiz kendilerine 783 puan takdim ettiler ve toplamda 872 puan alarak bu gecenin Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma Yarışması'nın birincisi oldu. Büyük bir alkışla Mustafa Altın. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Yüreğinize sağlık. Allah sizden razı olsun. Buyurun hocam. Ve şimdi efendim Mustafa Altın kardeşimiz, birinci olan kardeşimiz İnfitar suresini bizlere tilavetiyle inşallah yüreklerimizi coşturacak. Hemen ardında birinci, ikinci ve üçüncü olan bülbüllerimize hediye takdimi için Sayın Cumhurbaşkanımızı sahneye davet edeceğiz. Ama öncelikle Mustafa Altın kardeşimiz İnfitar suresi için buyurun efendim. Kendilerini rahleye alıyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك. في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين. وإن عليكم لحافظين. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم.
وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين. وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا. والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم.
Ve şimdi birinci, ikinci ve üçüncü olan bülbüllerimize hediyelerini takdim etmek üzere Sayın Cumhurbaşkanımızı büyük bir alkışla sahneye arz ediyorum efendim.
Hoş geldiniz.
Biz gönül verdik, Cenab-ı Hak size ömür versin.
Hediyelerini takdim edersiniz.
Saygıdeğer hocalarım, saygıdeğer güzel kıraatleriyle gerçekten Ramazan boyu bizleri mutlu eden, memnun eden değerli yarışmacı demeyeceğim, hafız kardeşlerim, sizleri tebrik ediyorum. Burada tabii 8 şu anda kardeşimiz var ama bu 8'in dışında olan kardeşlerim de Ramazan boyu ekranları başında sizleri izleyenleri gerçekten mutlu ettiniz. Ve alışılmışın dışında bir uygulama bu yıl TRT Diyanet İşbirliği ile gerçekleşmiş oldu. Bundan dolayı bizler de mutlu olduk. Birileri bazı kendilerine göre eleştiriler getirmiş olabilir. Bunlara hiç kulak asmaya gerek yok. Biz ne yaptığımıza bakacağız, nasıl yaptığımıza bakacağız ve bu yarışmanın içeriğinde neler var buna bakacağız. Hele hele bu Kur'an-ı Kerim olduktan sonra, Kur'an-ı Kerim'in okunması olduktan sonra akan sular durur. Ve birinci yarışmacımız Mustafa Altın kardeşimizin toplam puanı 872. Benim kendilerine hediyem hemen getirelim.
Karahisari'nin Kur'an-ı Kerim'ini kendilerine hediye edeceğim. İnşallah o da sizin kütüphanenizin inşallah raflarında güzel bir zenginlik olacağı gibi siz de ondan yeri geldiği zaman sürekli istifade edeceğinize inanıyorum.
İnşallah.
Değil mi? Ben vereyim mi? Nasıl taşıyacağız? Ben yardım edeyim mi?
Biraz daha.
Çok ağır. Tamam, ben alayım.
Sayın Cumhurbaşkanımızın Mustafa Altın'a,
Şimdi rahlede de aynı Kur'an-ı Kerim varmış. Şimdi gördüm.
evet. Ramazan boyu rahlemizdeydi Sayın Cumhurbaşkanı.
Bu da güzel bir tevafuk oldu.
Evet, güzel bir tevafuk oldu elhamdülillah.
Olur ama yardım et. Bismillah. Ben düşüreceğim şimdi.
Gerçekten Karahisari hattıyla muhteşem bir hat ortaya koydu. Tezhibi de muhteşem. Bütününde aynı tezhibi görmüyorsunuz.
Evet.
Her sayfasında farklı bir tezhip uygulaması var. Bundan dolayı Allah rahmet etsin diyoruz. Ve Hafız kardeşimize takdim ediyoruz.
Ne diyeyim?
Teşekkür ediyorum.
İkinci kardeşimiz Şükrü Asıleren. 869 toplam puan. Bayağı ağırdır.
Evet. Sağ olun. Taşırım. Sayın Cumhurbaşkanım, Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Üçüncü yarışmacı kardeşimiz Osman Bostancı. 852 puan.
Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun.
Evet.
Şeref benim için. Allah razı olsun. Şöyle vereyim.
Burada farklı hediye vermeyi ben şahsıma uygun bulmadım. Çünkü hepsi de birbirinden güzeldi, hepsi de birbirinden başarılıydı. Onun için hepsine de dedik aynı hediyelerimizden inşallah takdim edelim dedik. Biz sizi unutmayacağız, siz de bizleri unutmayın inşallah.
Mehmet Ali Sarı Hocam, Halil Necipoğlu Hocam, Osman Egin Hocam, Osman Şahin Hocam, İlhan Tok Hocam, Profesör Doktor Mehmet Ali Maşal Hocam, Emrullah Hatipoğlu Hocam ve Fatih Çollak Hocam. Evet, kıymetli izleyenlerimiz, Kur'an-ı Kerim'i Güzel Okuma yarışmamız malumunuz üzere Ramazan-ı Şerif'in güzel bir hediyesi oldu. TRT vesilesiyle ve Diyanet İşleri Başkanlığımızın katkılarıyla ve bugün de muhteşem bir akşamla sonlanmış oldu. Bizlere destek verdiniz, yüreğinize bastınız, gönlünüze bastınız. Burada bulunan herkes adına sizlere yürekten teşekkür ediyoruz. Ve inşallah tekrar huzurlarınızda olmayı diliyor ve istiyoruz sizleri. Allah'a emanet ediyoruz. Hoş kalın, hoşça kalın.